Dünya futbol tarihinde 700'den fazla gol atan futbolcular. Evet, dünya tarihinde çok başarılı oyuncular yer aldı. Her biri takımlarında yıldızlaştı. Hem kulüp takımlarında hem de milli takımlarında efsane gollere imza attılar. Şimdi kariyerinde 700'den fazla gol atan bu futbolculara bir bakalım. İlk futbolcu Ferenc Puskás. Evet, Puskás tüm zamanların en iyi futbolcularından biri olarak kabul edilir ve oynadığı maçta attığı gol oranına göre tüm zamanların en verimli golcülerinden biridir. Puskás kariyeri boyunca 700'den fazla gol atan oyunculardan biridir. 700'den fazla gol atan diğer futbolcu Josef Bican. Avusturya ve Çekoslovakya milli takımlarında oynamış. Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikleri Federasyonu'na göre toplam kariyerinde 700'den fazla gol atan başka bir futbolcudur. Evet, üçüncü futbolcu Romario de Souza Faria. Brezilyalı eski milli futbolcu. Adı İtalya'daki Roma ve Brezilya'daki Rio'nun birleşiminden gelen Romario bir dönemin efsane golcüsüdür. PSV, Flamengo, Valencia ve Barcelona gibi kulüplerde futbol oynamıştır. Barcelona'da oynadığı 84 maçta tam 45 gol, PSV'de 165 maçta tam 163 gol atmıştır. 1994 FIFA Dünya Kupası'nda şampiyonluk yaşamış ve en değerli oyuncu ödülünü almıştır. Romario tam anlamıyla bir gol makinesiydi. 700 gol barajını aşan dördüncü futbolcu ise Pele'dir. Pele futbol tarihinde en çok gol kralı olan futbolcudur. 2013 FIFA Ballon d'Or Prix d'Honneur ödülünü ilk kez alan oyuncudur. Pele gerçek bir futbol efsanesidir. Evet, şimdi gelelim son iki sıraya. 700 gol barajını aşan 5. futbolcu Lionel Andre Messi Cuccittini. Ayrıca Leo Messi olarak da bilinir. Barcelona'da yıldızlaşan, Paris Saint Germain'de forma giyen, Arjantin milli takımının kaptanlığı yapan Messi. Ve 700 gol barajını aşan listemizdeki diğer oyuncu ise CR7 olarak da bilinen Cristiano Ronaldo. Dünyanın en iyi oyuncularından biri olarak kabul edilen Ronaldo, 1000'den fazla resmi maça çıkan birkaç futbolcudan biri olup Ballon d'Or ve Altın Ayakkabı ödüllerinde kazanan gerçek bir efsanedir. Evet, listemiz böyle. Biz başarı formüllerine ve başarı sistemlerine örnek almaya devam edelim. Hepsinde örnek alabileceğimiz ortak başarı formülü 1. Yaptıkları işi sevmeleri. 2. Kendilerini sürekli geliştirmeleri. 3. Aşırı disiplinli çalışmaları. Sesiniz, umudunuz ve hayalleriniz geleceğinizi belirler. İyiliğiniz, cesaretiniz ve sevginiz sonsuza dek size rehberlik edecek. Mucizeler beklemeyi unutmayın. Çünkü siz bir mucizesiniz.